Bugün Alarcha Otel'deyiz. Hem denize sıfır olsun, hem yemekleri güzel olsun, hem de uygun fiyatlı olsun. 2024 yılında da erken rezervasyonda çok avantajlı fiyatları var. Beach Snack bölümü inanılmaz şık olmuş. Kullanılan mobilyalar çok güzel, bu alan çok güzel, harikulade olmuş. Bayıldım buraya. Bir de buranın hemen yanından bir akarsu geçiyor. Bu akarsu misafirlerin kafasına çok takılıyor. Sizi burada rahatsız edecek bu akarsuyla alakalı hiçbir şey yok, merak etmeyin. Bakalım bu otelin yemekleri nasıl? Ben şimdi size yemeklerin hepsini tek tek göstereceğim. Sonrasında da kararı size bırakacağım. Rezervasyonlarınız için bizi tercih ederseniz çok memnun olurum. Herkese merhaba, ben tatilciden.com'dan Onur Öztürk. Bugün Alarcha Otel'deyiz. Hem denize sıfır olsun, hem yeni otel olsun, hem içecekleri iyi olsun, hem yemekleri güzel olsun, hem de uygun fiyatlı olsun. Hoş geldiniz. Alarka'dayız. Hadi gelin bu tüm taleplerinizi karşılayan güzel otele yakından bakalım. Alarka'nın lobisine ilk adımımı attım. Öncelikle buranın pırıl pırıl bir otel olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim size. Otel 2021 yılında hizmete açıldı. Hem 2021 yılında hem de 2022 yılında erken rezervasyonda çok güzel fiyatları vardı ve birçok misafir tatilini burada yapmayı tercih etti. Ayrıca memnuniyet oranında çok yüksek olduğunu söylemeliyim. Genel alanları, otelin yapısı, mimarisi birçok misafirin beğenisini kazanıyor. 2024 yılında da erken rezervasyonda çok avantajlı fiyatları var. Eğer bu oteli beğendiyseniz ve fiyatlarını merak ediyorsanız tatilciler.com'dan fiyatlarını görebilirsiniz. Ayrıca bu otele özel 30.000 TL üzerine 500 TL, 40.000 TL üzerine ise 1000 TL indirim kampanyamız var. Erken rezervasyon boyunca bu kampanya geçerli ve tüm indirimlere ek olarak yapılan bir kampanya. Bazı bankalara yaptığımız World Puan kampanyaları var. Onun dışında indirim kampanyaları var. Onların hepsine ek olarak veriyoruz bu indirimi. Rezervasyonlarınız için bizi tercih ederseniz çok memnun olurum. Şimdi lobinin bir üst katı da var burada. Üst katı da çok tatlı. Bir oraya da göz atmanızı isterim. Şimdi de biz yürürken arka tarafta lobiyi gördünüz zaten. Lobi bara geldik. Lobi barı da göstereyim size. Tesisteki ilk temas kuracağınız yer burası. Kahve servisi alabilirsiniz. Soğuk içecek servisi alabilirsiniz. Veya alkollü içecek servisi alabilirsiniz. Dedim ya, içecek kalitesinde de iyi seçeneklerden bir tanesi.
Şu anda tesiste Red Label viski servis ediliyor, Gordon Gin servis ediliyor, yeni rakı servis ediliyor. Başka merak ettiğiniz marka var mı bilmiyorum. Onlara da telefonda bilgisini veririm. Ama yaz sezonunda daha da iyi. Chivas, Jack hepsi burada servis edildi 2023 sezonunda. Biz biliyorsunuz tesise geldiğimizde ne varsa size onu gösteriyoruz. Ama otel yetkilileriyle konuştum ki ben de 2021 yılında ilk açıldığı sene burada 4 gün tatil yaptım. İçecek konseptini iyi biliyorum. Hiçbir değişiklik yok. Aynen devam ediyoruz. Sadece stok sorunları oluyor. Bazen öyle olur, bazen böyle olur. Değişiklik gösterebilir. Bazen Ballantine's kullanıyoruz, bazen Chivas kullanıyoruz, bazen Jack kullanıyoruz vesaire dediler. Bir garanti sunulmuyor. Ama Red Label'ın altında da düşmüyor. Yani otel size kesinlikle ben size bu içkiyi sunarım demiyor ama Red Label'ın altına düşmediğinizi bilmenizi isterim. İçecek konusunda ben buraya güveniyorum ve rahat edeceğinizi düşünüyorum. Şimdi hemen diğer alanları keşfetmeye devam edelim. Şimdi pastanenin teras alanındayız. Burası gündüzleri sakin ama akşamları birçok misafir burada zaman geçirmeyi tercih ediyor. Ben de kendi tatilimde burada kahve içmeye bayılıyordum. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz gibi bir aqua park var. Bu aqua park yeni yapıldı. 4 bantlı bu aqua park. Altında bir tane daha var. Orası bu otele ait değil. O başka bir otelin aqua parkı. Resimlere baktığınızda karıştırılıyor. Bir de burası Side fakat Alanya sınırında. Alanya'ya da çok yakın. Bilginiz olsun. Yani Side ile Alanya arasında bir yerde diyebilirim bu otel için. Bu otel denize sıfır bir otel. Hemen şuradan şöyle bir yol gidiyor görüyorsunuz. Orası da plaja iniyor. Görmüş olduğunuz gibi çok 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 kompakt bir otel. Rahatlıkla asansörden iniyorsunuz, hemen havuzdasınız. Asansörden iniyorsunuz, denizdesiniz ve etkinlik alanlarındasınız. Şimdi bu güzel terasa yakından bakın, havuza bir yakından bakın isterseniz.
This will be the last call. This will be the last call. 20 minutes, you're done being alone.
Arkamda otelin havuzunu ve 4 bantlı aqua parkını görüyorsunuz. Bununla beraber daha küçük misafirlerimiz için de bir aqua park yapılmış. Çocuklar şu an keyfini çıkartıyor zaten. Burası da çocukların çok beğendiği, ayrıca ailelerin sıklıkla zaman geçirdiği bir başka alan. İsterseniz şimdi sizi denize doğru götüreyim. Otelin havuzunun hemen yanında bu görmüş olduğunuz etkinlik alanı var. Akşamları burada şovlar yapılıyor. Oldukça da iddialı şovlar bunlar.
Aynı zamanda da burası çocuk kulübü. Çocuk kulübünün bahçesinde de bir oyun parkı bulunuyor. İki tane güzel hamak var. Çocuk kulübü şu an kapalı galiba. Bir yaklaşayım bakalım. Evet, maalesef kapalı. Bakalım çalışma saatleri nasılmış? Mühim olan o. Çocuk kulübünün çalışma saatleri sabah 10'da açılıyor. 12.30'da araya giriyor. 14.30'da tekrar açılıyor. 17'de kapanıyor. 20.45'te de Show Arena'da, yani burada bir mini disco yapılıyor. Ve 4 yaşından büyük çocukları buraya alıyorlar. Sevgili tatilciler, burası da otelin yeni yapılan Beach Snack bölümü. Beach Snack bölümü inanılmaz şık olmuş. Kullanılan mobilyalar çok güzel, bu alan çok güzel, harikulade olmuş. Bayıldım buraya. Burada ustamız sıcak sıcak pizzalar yapıyor. Burada da makarna istasyonu var. Makarnaların siparişini veriyorsunuz. Orada taze taze makarnalar yapılıyor sizin için. Diğer tarafta da nugget ve patates kızartması var. Bir de pool snack var. Pool snack'te de bugün döner vardı, tavuk döner vardı. Ekmek arası yapabiliyorlar onlar isterseniz. Onunla beraber yine patates kızartması, nugget ve meyveler servis ediliyordu. Tabii ki akşam ana büfeye de gideceğiz. Oradaki yemekleri de size tek tek anlatacağım. Nasıl buldunuz Alarka'nın yeni sahil alanını? Ben çok beğendim gerçekten. Yani mobilya seçimleri falan çok sıcak, şahane olmuş. Sahilde böyle bir alan lazımdı zaten buraya. Şimdi sizi isterseniz hemen denizin kenarına götüreyim. Orada da size anlatacaklarım var. Alarka'nın sahilindeyim. Buranın denizi görmüş olduğunuz gibi çakıl. Denizin içi de kum çakıl karışık ve 3-4 adım sonra derinleşiyor. Sığdan derinleşiyor yani burası. Bir de buranın hemen yanından bir akarsu geçiyor. Bu akarsu misafirlerin kafasına çok takılıyor. Ofiste de biz bunu sık duyuyoruz. Fiyatı kafasına yatıyor, otel kafasına yatıyor, yemekler kafasına yatıyor. Akarsuya takılıyor. Akarsu sizi rahatsız etmesin. Bu otel 2 yıldır açık. 2 yıldır neredeyse %100 dolulukta çalışıyor. Ve ne bir sinek sorunu, ne akarsuyla alakalı başka bir sorun. Hiçbir şikayet almadık. Yani sizi burada rahatsız edecek bu akarsuyla alakalı hiçbir şey yok, merak etmeyin. Öyle olsaydı hiç kimse buraya ikinciye veya üçüncüye tatile gelmezdi.
Herkese merhaba. Ben tatilciden.com'dan Onur Öztürk. Tatilciden.com kimdir? Blue Dream, La Village Island, Sorgun, Akadya'dayız. Doğru fiyat ödüyorsunuz, doğru hizmeti alıyorsunuz. Tatilciden.com yeni nesil bir seyahat acentesi. Buradaki hedefimiz insanların tatile gelmeden önce onların neyin beklediğini tüm detaylarıyla şeffaf bir şekilde paylaşabilmek. Eğer siz bizi ofislerimize ziyaret etmek istiyorsanız İstanbul'da bulunan 5 alışveriş merkezi mağazamızda bizi ziyaret edebilirsiniz. Biz de sizinle tanışmayı çok isteriz. Rezervasyon taleplerinizi bize bekliyoruz. Çağrı merkezimiz, WhatsApp hattımız sabah 10, akşam 10 arasında açık. Nasıl gidiyor Alarcha? Beğendiniz mi bu oteli? Gelip kalmak ister miydiniz? Veya daha önce burada hiç kaldınız mı? Yorumlara yazın, olur mu? Daha önce burada kaldıysanız veya burada kalmak ister misiniz? Veya bir sorunuz varsa, aynı zamanda görmek istediğiniz bir şey varsa ve biz orayı atlamışsak onu da yazın. Bir sonrakinde görmek istediğiniz yerde çekmek isteriz. Şimdi biz Pool Snack'e gidiyorduk. Buraya da yeni 3 tane stand yapılmış. Daha doğrusu 3 tane yiyecek içecek istasyonu yapılmış. Benim geldiğimde yoktu burası. Burada bir gözleme istasyonu var. Bunun bir arkasında tost, kumpir, patates kızartması yapan bir alan var. Burada waffle ve meyve istasyonu var. Aynı zamanda da belli saatlerinde dondurma servis ediyor. Pool Snack de hemen şurası. İsterseniz şimdi sizi Pool Snack'e götüreyim. Burası da Pool Snack alanı. Bu bölümde şu anda tavuk döner servis ediliyor, patates kızartması servis ediliyor, hamburger servis ediliyor, nugget servis ediliyor, soğan halkası servis ediliyor. Bunun gibi atıştırmalık şeyler. Burada da pool bar var. Havuz başında içecek bir şey almak isterseniz de gelip buradan alıyorsunuz. Biz Ekim ayındayız. Otel sakin. Temmuz ayında geldiğinizde böyle sakin olmayabilir. Daha kalabalık olabilir. Siz de bunun bilincinde olun lütfen. Yani biz çekimlerimizi o kalabalıkta yapamıyoruz. Sezon sonunda veya sezon başında yapıyoruz. Haliyle yansımıyor. Onu da göz önünde sizin bulundurmanız lazım. Otelde haftada 7 gün etkinlik var. Akşam şovu var. Akşam şovu yoksa da burada canlı müzik var. Arkamda da canlı müzik alanını görüyorsunuz. Burada masa sandalyeler var zaten. Misafirler canlı müzik olduğunda burada zaman geçiriyorlar. Görelim canlı müziği.
Etkinlik anlamında da bir aile oteli olan Alarcha'da istediğinizi bulabilirsiniz. Sevgili tatilciler, burası da otelin pastanesi. Burası saat 11'de açılıyor. Akşam 19'a kadar açık. Eğer iyi kahve istiyorsanız geleceğiniz yer burası. Arkamda görmüş olduğunuz gibi tatlı çeşitleri, sandviçler ve ufak atıştırmalıklar da burada misafirlerin beğenisine sunulmuş. Ayrıca söylemeliyim ki gerçekten buradaki baristalar kahveleri beğenmenizi istiyor. Çok ilgileniyorlar. Yani her bir bardakla tek tek ilgileniyorlar. Hepsinin üstüne şekiller çiziyorlar falan. Ben kendilerine tebrik ediyorum vallahi. Standart deniz manzaralı oda. Buyursunlar. Sevgili tatilciler, öncelikle odanın çok modern ve rahat olduğunu söylemeliyim. Zaten bu yeni olmasından kaynaklı. Otel yeni yapıldığı için her şey de pırıl pırıl. Şimdi burada bir mini barımız var. Mini barda iki tane bira, Fanta, kola ve soda var. Burada da çay kahve setup'ı var. Burada bir televizyonumuz var. Burada bir çift kişilik bir yatağımız var. Burada bir tane açılıp kapanabilen bir sofa var. Bazı odalarda bir tane büyük çift kişilik yatak var. Bazı odalarda yanında bir tane tek kişilik yatak var. Burada maksimum 2 yetişkin, 2 çocuk konaklayabilirsiniz. İkinci çocuk bebekse eğer, bir tane 0-12, bir tane 0-2 yaş çocuğunuz varsa eğer burada konaklayabilirsiniz. Bir uyarı daha yapayım size. Otelde ekonomik oda isminde bir oda tipi var. Bu da çok satılıyor. Bu odalar resepsiyon katında veya resepsiyonun bir alt katında bulunan odalar. Yerleri çok talep edilmediği için, sevilmediği için onları uygun fiyattan satıyor otel. Eğer siz benim için oda çok önemli değil, ben sadece yatmadan yatmaya odaya gidiyorum diyorsanız o odaları gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Çünkü metrekare olarak aynılar. Manzarası yok. Manzarası yok derken önü duvar değil, yine bir karaya bakıyor ama kat olarak resepsiyon katında, direkt giriş katında. Bir de bunun kara manzaralı versiyonu var. Kara manzaralı versiyonu da hem yan otele bakabilir, hem arka yola bakabilir, hem de sol tarafa bakabilir. Yani 3 cephesi var. Artık o biraz şansa kalıyor. İsterseniz ben şimdi sizi bir de banyoya götüreyim. Banyoya bakalım. Otelin banyosu oldukça geniş. Burada duşumuz var. Burada da buklet malzemelerimiz var. Alarcha marka buklet malzemeleri. Başka bir detay var mı diye bakıyorum şöyle. Hayır, gayet temiz, güzel, geniş bir banyo var Alarcha'da.
Standart nehir ve deniz manzaralı oda. Standart deniz ve nehir manzaralı oda işte burası. Burada büyük çift kişilik bir yatağımız var. Burada bir açılır kapanabilir sofa bedimiz var. Burada güzel bir televizyonumuz var. Yeni model bir televizyon. Çok şık olduğunu yine söylemeliyim. Sizi terasına çıkartmak için sabırsızlanıyorum ama balkonuna daha doğrusu. Bir banyosuna da bakalım. Bir farklı bir şey var mı diye. Burada çay kahve setup'ı da var bu arada. Minibar da var. Diğer odayla aynı diye göstermiyorum. Minibar her gün değiştiriliyor. İçinde iki bira ve soft içecekler var. Banyosu da gayet temiz ve rahat bir banyo. Burada Alarka marka buklet malzemeleri var. Işıklı bir makyaj aynası var. Fön makinesi var. Ama buranın dışarıdan bir olayı var. Buyurun geçin, hemen şöyle göstereyim. Açılır kapanabilir bir panjuru var. Dilerseniz bunu kapatabiliyorsunuz. Dilerseniz açabiliyorsunuz. Böyle bir detay var burada. İsterseniz şimdi sizi balkona çıkartayım. Balkon rahat bir balkon. İki tane burada rattan mobilyamız var. Aynı zamanda da çok geniş. Arkamda da gördüğünüz gibi hem nehiri görüyorum hem de denizi görüyorum. Bu alanda cam, duvar değil. Haliyle bu da manzaranıza daha da değer katıyor. Bu bar akşam 16'da açılıyor. Gece 12'ye kadar açık. Gece 12'ye kadar birçok zamanınızın büyük bir kısmını burada geçirirsiniz. Çünkü buranın çok güzel bir terası var. Aynı zamanda manzarada da misafirler çoğunlukla buradan içeceklerini alıp dışarıda zaman geçirmeyi tercih ediyorlar. 12'den sonra da pool bar var. Pool bar sabaha kadar açık. Burası ultra her şey dahil bir otel. 24 saat burada yiyecek içecek bulunabiliyor. Evet sevgili tatilciler, akşam oldu. Bakalım bu otelin yemekleri nasıl? Bu otele gelmeyi düşünüyorsunuz ama yemekler hakkında soru işaretiniz var. Ben şimdi size yemeklerin hepsini tek tek göstereceğim. Sonrasında da kararı size bırakacağım. Yemek konusu görecelidir. Bana göre güzel olan size göre olmayabilir. O yüzden biz size şimdi tüm yemekleri göstereceğiz ve siz rahat rahat karar verebileceksiniz. Yorumlarda bir tanesinin aç kaldım dediği yoruma inanmak zorunda değilsiniz. Çok güzeldi yazan yoruma da inanmak zorunda değilsiniz. Büfe burada, size hepsini göstereceğiz, kararı verebileceksiniz. Fakat şunu da söylemem lazım.
Ekim ayındayız ve otel kapanmak üzere. Otelde konaklayan kişi sayısı da oldukça az. Yazın burası yıkılıyor. Dediğim gibi daha önce burada tatil yaptım. Yemeklerinin iyi olduğunu biliyorum. Bugün de iyi. Bugün de eksik bir şey yok. Ama çeşitlilik sezonda daha da fazla. Şimdi arkamda bugün kanepe var, milföy var, meyhane pilavı var, patlıcan kebabı, lazanya, çok güzel bir hindi but tandır, burada kalamar sote, kabak musakka, piliç sarma. Sağ tarafta her gün ızgara var burada. Et, tavuk, balık her gün çıkıyor. Bugün çupra çıkmış, yanında tavuk ızgara çıkmış. Et tarafından da et döner çıkmış. Yanında da kızarmış sebzeler var. Burada da atıştırmalıklar var. Bu tarafta tatlılar var. Ben tek tek saymayayım size isterseniz. Her zamanki gibi gidip kendi gözlerinizle görün. Bir otelin daha sonuna geldik. Nasıl buldunuz Alarcha Oteli? Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi burası çok popüler bir otel. Hem güzel bir mimarisi var hem de sunduğu olanaklar oldukça geniş. Tüm misafir kitlelerine uyuyor. O yüzden tercih ediliyor zaten. Eğer bu oteli beğendiyseniz ve rezervasyon yapmak isterseniz tatilciden.com'dan rezervasyonunuzu yapabilirsiniz. Çağrı merkezinde bazen özel fiyatlarımız da oluyor. O yüzden çağrı merkezimizde arayabilirsiniz. Ve size özel bir indirim uyguladık biliyorsunuz. 30.000 TL üzerine 500, 40.000 TL üzerine de 1000 TL'lik indirim yapıyor olacağız. O da aklınızda kalsın. Ben de sizin için küçük bir şey yapmak istiyorum. Size sürekli videoyu beğenin, abone olun, onu yapın, bunu yapın. Ben de bir şeyler yapmış olayım. Başka bir otelde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.